Yusuf ve bugün gördüğünüz gibi karşınızda Brawl Stars'tayız. Brawl Stars'ta ne yapacaksın diye sorarsanız bugün ee, Draco karakterini on dokuzuncu rütbe görüyorsunuz ki bu videoda yirminci rütbe yapacağız Draco karakterini. Şu gördüğünüz şahısı. Lan bunun saçı. Lan kırmızıymış bunun saçı. İlk defa görüyorum ha. Neyse beyler, laf fazla uzatmıyorum. Like atıp kanalıma abone olduysanız hadi o zaman videomuza geçelim. Evet beyler, ben hızlı bir şekilde başladık bakalım maçımıza. Üçüncülük ya da ikincilik bizim için yeterli olacak herhalde. Kazanma serimiz var diye biliyorum. Onlar orada çatışsın. Biz burada e, yüklerimizi hızlı bir şekilde alalım değil mi yani? Kim o bir dakika? Meg. Tamam. Meg'i alırız. Meg'e bir fake verdik. Şöyle. Meg buraya gel dostum. Buraya gel. Lan kaçtın. Hadi dönüş dönüş. Lan dönüşsene lan hadi. Bunu kovalayamadım. Kova eh. Konuşamadım. Kovalamayalım. Kovalarsak zararlı biz çıktık çünkü. Bayram. Allah ben sıkıştım dur. Ben gideyim ben gideyim abi. Abi abi abi. Ben gittim abi. Tamam. Sakin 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 sakin. Oğlum bana merhabalar. Bastım şöyle çok güzel be. Aksesuarı basmasak da olur da. Ben bu aksesuarı tam kullanamıyorum ya. Niye öyle ben de bilmiyorum. Ha, son üç kişi. Bir kişinin daha gitmesi lazım. Melody var şurada. Dur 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 dur. Meg beni bırak. Melody var orada bak. Bana mı geliyorsun illa? Tamam. Meg'e mi gittin? Ne Meg'e mi gittin ya? Melody'ye mi gittin? Vallahi tamam. Net yirminci rütbe Draco'muz geldi bakalım. Melody alır mıyız? Alırız diye düşünüyorum. Ama birazcık gel lan buraya. Tamam. İlla alacağız. İlla alacağız gibi geliyor bana. Aldık ve birincilik geldi hocam. Görüyorsunuz ki birincilik geldi. Kaç kupa olduk merak ediyorum. Evet bu arada üçüncü olsak bile yirminci rütbe geliyormuş Draco yani. Hızlı bir şekilde beş yüz dört kupa olduk. Görüyorsunuz ki Draco'da beş yüz dört kupa olduk. Kaç kupa olduk? otuz beş bin beş yüz iki kupa olduk. Neyse beyler, gördüğünüz gibi bu videomuzda bu kadar da. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Öpücüklerimi yolluyorum.